Sağlıklı ve dengeli beslenme, hastalıklardan korunmak ve zinde kalmak için olmazsa olmazlardan biridir. Tüketilen besinlerle birlikte, vücudun günlük aktiviteleri için ihtiyaç duyduğu enerjinin karşılanmasına ek olarak gereksinim duyulan makro ve mikro besin ögelerinin de tam olarak alınması esastır. Vücudun günlük fonksiyonlarının sorunsuz bir şekilde yerine getirilmesi için, protein, karbonhidrat ve yağların yeteri kadar alınmasına ek olarak, vitamin ve minerallere olan gereksinimin de karşılanması gerekir. Ülkemizde eksikliği en sık görülen vitamin türlerinden bir tanesi de C vitaminidir. Antioksidan vitaminlerden bir tanesi olan C vitamini, enfeksiyon hastalıkları ve kansere karşı korunmada, bağışıklık sisteminin güçlendirilmesinde önemli görevleri bulunan C vitamini, ısı, ışık, metal ile temas gibi durumlarda kolaylıkla kaybolabilen hassas bir vitamin türüdür. Dolayısıyla C vitamini kaynaklarının doğru bir şekilde tüketilmesi ve bu vitaminin eksikliğinin önlenmesi için, dengeli beslenmeye özen gösterilmelidir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. C vitamini nedir? Askorbik asit olarak da adlandırılan C vitamini, insan vücudunda çok önemli görevleri bulunan bir besin ögesidir. Suda çözünen vitamin türleri arasında yer alan askorbik asit, vücut tarafından üretilemediğinden gereksinimin tamamı besinlerden alınmalıdır. C vitamini, vücutta depolanamaz ve her gün gereksinim kadar vitaminin günlük olarak vücuda alınması gerekir. Yetersizliği halinde kansızlık, diş eti kanamaları, ciltte lekeler ve morluklar, sık olarak hastalanma ve yaraların geç iyileşmesi gibi olumsuzluklar görülür. C vitamini eksikliğinin uzun süre devam etmesi halinde ise, skorbut adı verilen kolay kanama, ciltte morarma, eklem ve kaslarda ağrılarla kendini gösteren bir hastalık gelişir. Bu hastalık genellikle bir ay gibi uzun bir süre boyunca, günlük 10 mg ve altında C vitamini alınması ile gelişen ileri derece yetersizlik sonucunda ortaya çıkar. C vitamininin faydaları nelerdir? Kronik hastalıklara yakalanma riskini azaltır. Kan lipidlerini dengeler. Demir emilimini arttırır. Bilişsel fonksiyonları güçlendirir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Peki, yüksek miktarda C vitamini içeren paprika biberinin faydaları nelerdir? C vitamini, beta-karoten, kapsaisin ve antioksidan deposu olan paprika, metabolizmayı hızlandırıyor, kötü kolesterolü düşürüyor, ağrı gidermeyi sağlıyor, vücut direncini artırıyor ve bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Acı, tatlı ve tütsülenmiş olmak üzere 3 çeşidi olan paprika, hem yemeklere kattığı lezzet ve renk, hem de sayısız faydası sayesinde diğer baharatlardan ayrılmaktadır.
İşte, paprika biberinin faydaları. C vitamini deposu. Paprika, C vitamini bakımından oldukça zengindir. Bir çorba kaşığı paprika, günlük almanız gereken C vitaminin %20'sini karşılar. Hücre yenileyici. Bol miktarda E vitamini içeren paprika biberi, kan hücrelerinin yenilenmesini sağlar. Bu özelliği sayesinde, kanser hücreleri başta olmak üzere mikrop ve virüslere karşı daha dirençli hale gelmenizi sağlar. Sinir sistemini korur. Sinir sisteminde oluşabilecek herhangi bir hasara karşı koruma sağlar. Kolesterolü dengeler. Paprika, kolesterol seviyenizi düzenleyerek, daha sağlıklı bir yaşama sahip olmanıza yardımcı olur. Metabolizmayı hızlandırır. Paprikanın metabolizma hızını artıran bir etkisi vardır. Böylelikle kilo vermenize de yardımcı olur. Yaraları iyileştirir. Paprika, yara tedavisinde sıkça kullanılmaktadır. İçerisinde bulunan kapsaisin maddesi, yaraların hızlı bir şekilde iyileşmesini sağlar. Soğuk algınlığına iyi gelir. Paprika çayı, vücuttaki direnci artırır. Bu nedenle soğuk algınlıklarına karşı önlem almak için, paprika çayı tüketebilirsiniz. İdrar söktürücü. Güçlü bir antioksidan kaynağı olan paprikanın, idrar söktürücü etkisi vardır. Bu nedenle paprika, idrar yolları enfeksiyonlarının hızla iyileşmesine yardımcı olur. Romatizmaya iyi gelir. Paprika biber, vücuttaki kasların gevşeyip rahatlamasına yardımcı olur. Her ne kadar yaşlı hastalığı olarak bilinse de, her yaşta karşılaşılabilecek olan romatizma hastalıklarına iyi gelir. Anti-kanser etkilere sahiptir. Kırmızı paprika biberdeki sayısız bileşik, kansere karşı koruma sağlar. C vitamini içeren diğer besinler hangileridir? Kuşburnu. 100 gram kuşburnu, 426 mg C vitamini içerir. Bu oran, bir yetişkinin günlük olarak ihtiyaç duyduğu C vitamini miktarının 7 katına denktir. Kuşburnu C vitaminin yanı sıra, A vitamini, potasyum, magnezyum, kalsiyum ve fosfor içerir. Portakal. C vitamini yüksek meyveler arasında yer almaktadır. Çünkü portakal, C vitamini denildiğinde akla ilk gelen meyvelerdendir. Portakal, C vitamininin yanı sıra, A vitamini, lif, folik asit ve potasyum bakımından zengindir. Portakal besin değeri yüksek bir meyvedir. Küçük boy bir portakal, bir porsiyon meyveye denktir. Greyfurt. 100 gram greyfurt, 44 mg C vitamini içerir. Bu oran, bir yetişkinin günlük alması gereken C vitamini miktarının, yaklaşık olarak %73'ünü karşılar. Greyfurt C vitamininin yanı sıra, karbonhidrat, lif, potasyum, A vitamini, kalsiyum ve demir bakımından zengindir. Limon. Ekşi tadıyla sevilen, genellikle yemek ve salatalarda kullanılan limon, ağaçta yetiştiği için meyve grubunda yer almaktadır. Limon, yüksek oranda C vitamini içerir. 100 gram limonda 44 mg C vitamini bulunur.
Bu oran, günlük ihtiyaç duyulan C vitamini değerinin %73'ünü karşılar. C vitamininin yanı sıra, karbonhidrat, lif, protein, sağlıklı yağ asitleri, A vitamini, potasyum, kalsiyum ve demir bakımından zengindir. İçerisinde bulunan C vitamini ve diğer bileşenler sayesinde, güçlü bir antioksidandır. Mandalina. 100 gram mandalina, 43 mg C vitamini içermektedir. Bu oran, günlük alınması gereken C vitamini miktarının %70'ini karşılar. Mandalina C vitaminin yanı sıra, karbonhidrat, lif, A vitamini, potasyum, kalsiyum ve demir bakımından zengindir. Kivi. Kivi, C vitamini zengin meyveler arasında önemli bir yere sahiptir. 100 gram kivi, 60 mg C vitamini içerir. Bu oran bir yetişkinin günlük olarak ihtiyaç duyduğu miktarın tamamına denktir. Kivi ayrıca folik asit, lif ve potasyum açısından zengin bir meyvedir. Çekirdekleri insan vücudu için çokça faydalı olan omega 3 yağ asidi içerir. Kavun. Diğer meyveler ile kıyaslandığında, kavunun içerdiği C vitamini oranı biraz daha düşüktür. 100 gram kavun, yaklaşık 20 mg C vitamini içerir. Bu oran günlük ihtiyacın sadece %33'ünü karşılar. Yaz aylarının nefis meyvesi kavun, C vitaminin yanı sıra A vitamini, potasyum, bakır ve folik asit açısından zengindir. Lif oranı diğer meyvelere kıyasla daha düşüktür. Yaban mersini. Yaban mersini C ve E vitaminleri, lif, potasyum, folik asit ve demir bakımından zengin bir meyvedir. 100 gram yaban mersini, 30 mg C vitamini içerir. Bu oran günlük ihtiyacın %50'sini karşılar. Siyah frenk üzümü. C vitamini, meyveler ve yeşil yapraklı sebzelerde bolca bulunur. En iyi C vitamini kaynaklarından biri de siyah frenk üzümüdür. Siyah frenk üzümü C vitaminin yanı sıra potasyum, fosfor ve demir açısından zengin bir meyvedir. Ananas. C vitamini bakımından zengin olan meyvelerden biri de ananastır. 100 gram ananas, yaklaşık 48 mg C vitamini içerir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.